Ankara'da Türk Tabipleri Birliği önüne siyah çelenk bırakıldı. Gelişmelere haber muhabiri Filiz Uçan'da.
Evet Can Okanar, öncelikle on dört Mart'ta yaşanan Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir doktor ve uzman çavuş arasında gerginlik yaşanmıştı, bir tartışma biliyorsunuz ki. Öncelikli olarak doktorun darp edildiği öne sürülmüştü. Ancak güvenlik kameraları incelendikten sonra uzman çavuşun aslında darp edildiği ortaya çıktı ve bunun üzerine de elbette ki soruşturmalar açıldı ve e, bu süreç hala daha devam ediyor. Biz de şu anda Ankara'da Türk Tabipler Birliği'nin önündeyiz. Neden buradayız? Hemen izleyicilerimiz için aktaralım. Uzmanlar Federasyonu ve aynı zamanda Türkiye Gazi ve Şehit Aileleri Derneği e, buraya geldiler ve Türk Tabipler Birliği Odası, Odası'nın binasının tam da önüne siyah çelenk bıraktılar ve sloganlar attılar. Peki olay neydi? Neden buraya silah, siyah çelenk bıraktılar? Hemen izleyicilerimiz için e, bunu aktaralım. on dört Mart'ta dedik, Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde acil serviste görevli bir doktor uzman çavuş arasında tartışma çıkmıştı ve öncelikle doktor kendisinin darp edildiğini öne sürmüş uzman çavuş tarafından. Ancak soruşturma kapsamında olay mahallinin güvenlik kamerası kayıtları ayrıntılı bir şekilde incelenmiş ve dosyadaki tüm delillerle birlikte değerlendirilerek uzman çavuşun e, suçsuz olduğu ortaya çıkmıştı. Aslında darp edilen kişinin uzman çavuş olduğu ortaya çıkmıştı. Şimdi bu soruşturma elbette birazcık daha genişletilecek çünkü yaşanan olayla ilişki ilişkili başhekimlikçe geliştirilen idari soruşturmada aslında hastanede görevli yirmi beş sağlık çalışanının daha ifadesine başvurulacak. O gün olay gecesi orada olan yirmi beş sağlık çalışanı hakkında da yine idari soruşturma şu anda başlatılmış durumda. Ayrıca uzman çavuşu hastane koridorunda uğurlarken de e, alkışlayan ve sloganla protesto eden sağlık çalışanları da yine soruşturma kapsamında olacak. Bugün de burada az önce de aktardığım gibi e, Uzmanlar Federasyonu <clears throat> ve aynı zamanda Türk Gaziler ve Şehitler Aileleri <clears throat> Derneği de buraya siyah çelenk bıraktı ve sloganlar atarak Türk Tabipler Birliği'nin önündeki Türk kelimesinin kalkması ve aynı zamanda da kapatılmasını istedi.